Mühür gözlüm seni elden, mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım. Uçan kuştan, esen yelden sakınırım, kıskanırım. İşte bu kadar. Ya.
Sonlarını bilemiyorum.
Mühür gözlüm seni elden, mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım. Yağan kardan, esen yelden sakınırım, kıskanırım. Yağan kardan, esen yelden sakınırım, kıskanırım. Havadaki turnalardan, havadaki turnalardan su içtim kurnalardan. Ben seni seven aşıktan sakınırım, kıskanırım. Ben seni seven aşıktan sakınırım, kıskanırım.
Benden de bu kadar.
Ama şey yapmadınız, kendinizi tanıtmadınız.
Eline sağlık, eline sağlık.
Şimdi onu seyrettiğimde sen kimsin?
Ben Sarı Çizmeli Mehmet Ağa.
İyi olur mu? Olmaz işte. Önce kendini tanıttıracaksınız yani. İlle beni mi konuşturacaksınız?
Şimdi sevgili dostlar, önceki bu türküyü söyleyen arkadaşımızın adı İsmet Gümüş, inşaat ustası. Tabii inşaat ustası dendi miydi akla türkü söylemek gelir, şarkı söylemek gelir, gurbet havaları gelir. Ne bileyim, her türlü sıkıntı gelir. Dolayısıyla ama arkadaşımız biraz sıkıldı herhalde. Dolayısıyla gerisini getiremedi. Sadece iki satırını söyleyebildi. Devamını da ben getirmeye çalıştım ama ben de getiremedim. Çünkü biraz daha uzun bu türkü. Eksiğiyle, fazlasıyla, hatalarıyla kabul edip izlediğinizden için teşekkür ederim.
Bravo, güzel.